Olgun Sağlam, Albox Yönetim Kurulu Başkanı yayına katılacak. Hoş geldiniz Olgun Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Şimdi aslında baktığımızda bir miktar görünümle ilgili sizin de analizinizi, düşüncenizi, yorumunuzu alarak başlamak istiyorum. Yani kastettiğim şu, Euro dolar çaprazında doların güçlenmesi, görünümü, petrolün dolar artarken yukarı yönlü olması hali, yani dış ticaret açısından bizim açımızdan tercih edilmeyecek bir tablo şu an itibariyle karşımızda. Dolayısıyla baktığınızda siz özellikle ilk çeyrekte ihracatçı açısından nasıl bir manzaranın şekillendiğini görüyorsunuz? Beklentilerde ağırlık ne yönde?
Tabii geçmiş yılı da burada aslında göz önünde bulundurarak 3 aşağı 5 yukarı yaşanılacak senaryonun benzerini aslında 2025 yılında da yaşayacağız ve gördüğümüz bu son çıkarımlara da baktığımızda aslında makroekonomik olarak baktığımızda yaşayacağımız süreç genel itibariyle negatif yönde seyredecek. Lakin burada tabii sektör sektör farklılaştıran unsurlar da var. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Malumunuz evet, petrol fiyatlarının yükselmesi, dövizin bu manada TL karşısında güç kazanıyor olması, ithal girdisine çok daha fazla ihtiyaç duyan üretim yapan sektörleri ciddi manada etkileyecek. Genel manada baktığımızda aslında birey olarak dahi her birimize tek tek etki edecek bir süreç. Lakin burada mobilya sektörünü biraz daha farklı değerlendirmek gerekiyor. Çünkü ithal girdisi en düşük sektörlerden bir tanesi. Kabaca %20 gibi bir ithal girdimiz var. Geri kalan tamamını aslında öz kaynaklarımızla ülkedeki üreticilerimizle, ham madde üreticilerimizle lehimize çevirdiğimiz bir sektör. Lakin sizin de bahsettiğiniz gibi makroekonomiye baktığımızda bu tabii ki çok çok daha farklı bir gösterge olarak bizim ilk çeyrekte yaşayacağımız verileri ortaya koymuş oluyor Zeynep Hanım.
Peki şimdi biraz daha karşılaştırma yaparak gidelim isterseniz. Yani sizin sektörünüz için soruyorum. 2024'ü kapattığınız yerle 2025 beklentilerine baktığınızda nasıl bir hesap yapıyorsunuz? Yani makasın açılma riski var mı? Ne dersiniz?
Maalesef makasın da açılma riski söz konusu.
Bizler ortalama her yıl %15 bandında büyüyen bir sektörüz. Ama 2024 yılında stabil geçen bir yıl yaşadık. 2023 verileriyle 2024 verileri aslında ihracatta neredeyse kafa kafaya 4,5 milyar dolar seviyesinde birbirini eş bir şekilde bitirmiş oldu. Bizler sektör olarak aslında kendisini geliştiren, bulunduğumuz coğrafya itibariyle de Avrupa'ya, hatta dünyanın her noktasına hızlı bir şekilde ürününü sevk edebilen bir sektörüz. Lakin yaşanılan bu ekonomik kriz, bunun içerisine çok şey katabiliriz aslında. Dünyada yaşanılan ekonomik kriz, ülkemizdeki çarpan etkisinin daha fazla olması. Bu manada bizleri büyüyen bir sektör olmamıza rağmen stabil bir halde tutacağının öngörüsünü bugünden söyleyebiliriz. Ama yine gelişime açık, nihayetinde tüketici, tüketime dayalı olan toplumlardaki, bizim toplumumuzda iç piyasaya baktığımızda böyle ama nakdi girişi az olduğu için dolayısıyla iç piyasada da bu durgunluğu yaşıyoruz. Ama dünyada nihayetinde her alanda bulunan bir Türk mobilyası ve bu manada bir gelişen sektörümüz var. Umudumuz da tabii ki bu yönde. Verilere baktığımızda elbette ki veriler bizleri stabil durmaya, yatırım yapmayı biraz frenlememize sebebiyet veriyor. Ama yine de bizler sektör olarak 2025 yılında minimum 5,5 ya da 6 milyar dolarlık bir ihracatı yine öngördüğümüzü ifade edebilirim Zeynep Hanım.
Olgun Bey, iç pazarda durum ne onu da konuşalım, sonra biraz finansman başlığına geçeriz.
Tabii ki aslında iç piyasada da benzer bir süreç yaşanılıyor. Burada krediye ulaşmak, yani nakite ulaşmak tüketici tarafında da ciddi zorluk yaşanılan bir seneydi. Malumunuz faiz indirimleri beklenirken bir yıl sonunda bu gerçekleşti ama tabii bunun da reel olmadığını, faiz düşürümlerinin reel olmadığını, enflasyonu tetikleyeceğini hem üreticiler hem de belli bir noktada tüketiciler de farkında. Burada piyasada tabii iç piyasada da daralmalar yaklaşık %15, %20 bandında gerçekleşti. Dönem dönem farklılıklar gösterdi. Ama finale baktığımızda bizler üretim kapasitelerimizi bu manada doldurduğumuzu ifade etmemiz pek doğru olmaz. 2024 yılı bu manada iç piyasada da aslında durağan geçtiğini söyleyebilirim Zeynep Hanım.
Peki bu bağlamda o zaman 2025'te hem üretim kapasitesi hem yatırım açısından nasıl bir seviye ve rakam göreceğiz?
Ya tabii şöyle, bazı destekler ve teşvikler açıklandı malumunuz. Bakan Bey tarafından.
Doğru, onu da hatırlatalım müsaadenizle. Çok özür dilerim, haklısınız. Şimdi Merkez Bankası'ndan gelen makro ihtiyati çerçeveye ilişkin adımları da takip ettik geçtiğimiz günlerde. Orada Türk lirası ticari kredilerde %2 olan büyüme sınırı KOBİ kredileri için 2,5 yapıldı ama diğer ticari krediler için de %1,5 oldu. Yani baktığımızda küçük orta büyüklükteki işletmeler için bir miktar daha rahatlatıcı ama diğer geneli için de sıkılaştırıcı diye yorumlayabileceğimiz bir görünüm var. Buyurunuz lütfen.
Evet, burada Bakan Bey'in açıklamış olduğu aslında KOBİ'lere verilecek olan desteğin firmaların belli bir oranda nefes almasını sağlayacak. Belki bu çok fazla yatırım amaçlı değil ama sürecin pansuman edilmesi noktasında firmalara fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Tabii bu noktada yine desteklerden bir tanesi geçmiş yıl istihdamını koruyan firmalara kişi başı kabaca 2500 TL civarında da bir destekle aslında sürdürülebilir olmayı sağlamak yönünde bir çalışma gerçekleştirildi. Bu da firmaların bu 2025 yılı içerisinde kendilerini en azından negatife çekmeden pozitif ya da stabil bir çizgide bu dönemi geçirmelerini sağlayacak desteklerle KOBİ'ler ölçeğindeki firmalara verilen bu destek aslında biraz daha suni teneffüs diyebileceğimiz süreci firmaların yaşamasına sebebiyet verecek. Bu da tabii küçümsenmeyecek derecede 22 milyar TL'lik bir finansman sağlanıyor bu manada. Bazılarında 36 ay ödemeli. Bu da ciddi manada firmalara fayda sağlayacak bir süreci yaşıyor olacağız.
Sizin büyüme hedefleriniz nasıl şekilleniyor? Yatırım hedefleriniz?
Tabii bizler firmamızda, ürünlerimizde teknolojiyi katarak kendimizi geliştiren bir firmayız ve bu manada aslında ülkede öncü firmalardan bir tanesi olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunu nasıl gerçekleştireceğimizi ifade etmem gerekirse aslında marka içerisinde oluşturmuş olduğumuz Seed mutfağımızda bizler teknolojiyi de içerisine katarak hem geri dönüşümü sağlayarak hem sıfır karbon etkisiyle hem sadece ham maddesi toprak ve benzeri ürünlerden olan, geri dönüşümlü sağlanacak ürünlerden olan ürünlerle yapmış olduğumuz mutfak modelleri aslında bizlerin teknolojik olarak da bazı noktalarda ayrıştığımızı gösteriyor. Bu sadece tabii yurt içi piyasasına planladığımız bir ürün değil aslında. Daha çok hedefimiz Amerika Birleşik Devletleri gibi coğrafyalarda daha fazla tüketicinin ihtiyacını karşılayacak. Bunun içerisine yapay zekayı da koyduğumuzda ciddi manada talep gören ve kendisini geliştiren bir mutfak tipinden bahsediyoruz. Yani bir mutfağın içerisinde kendi bitkinizi yetiştirdiğinizi düşünün ve ihtiyacınız kadar yetiştirip ihtiyacınız kadarını tüketerek kompost yardımıyla kendi gübresini oluşturan ve bu manada o döngüyü sürdürülebilen bir mutfak yapısı.
Mutfağın içerisinde gündelik ihtiyaçlarınızı görürken, yani bir çalışma ortamı sağlanan bir noktada salon ihtiyacınızı, yani oturup televizyon seyredebileceğiniz ve sohbet edebileceğiniz alanları bir mutfak içerisinde toplayarak tüketicinin, hatta bireyler olarak bizlerin de bir alan içerisinde oturup vakit geçirmeyi sağladığımız bir mutfak tipinden bahsediyoruz. Bu da hem döviz girdisini ciddi manada arttıran unsurlardan bir tanesi. Ortalamamızda kilogram başına düşen döviz girdimiz 1,5 dolar civarında. Hem ülke ihracatı hem mobilya ihracatı tarafında birbirine çok yakın. Burada tabii bireysel olarak biz bunu farklılaştırıyoruz ama teknolojiyi içerisine kattığımızda, sektörün de buna ayak uydurduğunda çok daha yüksek rakamlarda kilogram başına düşen dolar miktarında arttırabileceğimizi görüyoruz. Biz de bu süreçte 2025 yılı içerisinde bu planlamış olduğumuz mutfak modelini daha da geliştirerek daha fazla tüketiciye ulaşmasını sağlamayı arzu ediyoruz.
Olgun Bey, özellikle inşaat sektöründeki görünüm, oradaki gelişmeler sizin sektöre nasıl yansıyor?
Tabii aslında lokomotif bu işin asıl merkezi inşaat sektörü diyebiliriz. Bizler de ürün satabilmemiz için yeni konutların oluşması ve tüketicinin bu manada yeni konutlara sahip olmasını gerektiriyor. Ve bizler de onun içerisindeki bütün mobilyaların üretimini yapmayı arzu ediyoruz. Tabii bu bir döngü. Bizler de bir inşaatta, yani bir dairede, bir villada oluşabilecek mobilyaları ürettiğimizde bizler de kendi altımızda 26 alt sektöre daha iş imkanı sunmuş oluyoruz. Burada aslında o döngüyü tamamlayıp diğer sektörlere de ciddi manada bir iş kapısı açmış oluyor. Tabii bugün yaşamış olduğumuz bu süreç biraz da kira enflasyonunun getirmiş olduğu süreç. Bu da hem daire satışını belli bir noktada engelliyor, hem de aslında bireyin de bu manada giderlerinin en fazla kullandığı noktada, gelirini en fazla kullandığı noktada kira gideri oluyor. Bu manada konut artışları olduğu zaman dolayısıyla biz ve bizim altımızdaki diğer alt sektörlerde iş imkanı bulmuş ve bu lokomotifi de hızlı bir şekilde faydalanmış olacak. Türkiye ekonomisinde de malumunuz en hızlı girdiyi sağlayacak olan sektörlerden bir tanesi de konut sektörü. Nakit akışını hızlandıran, diğer bütün sektörlere de iş imkanı sunan aslında bir lokomotif en baştaki sektör diyebiliriz.
Şimdi tabii o tarafta en azından yılın ilk yarısında da 2024'teki görünümün devam etmesi beklentisi var. Dolayısıyla sizin hesaplara nasıl yansır? Yani siz orada nasıl bir hesap yapıyorsunuz sektör olarak? İkinci yarı için ne düşünüyorsunuz?
Tabii ilk yarı dediğiniz gibi daha çok 2024 yılına benzer senaryolarla devam ediyor olacak. 2025'in ikinci yarısından sonra bir ivme kazanacağı aşikar. Çünkü nihayetinde insan yaşadığı sürece ihtiyaçları hasıl oluyor ve bu belli bir oranda belki ötelenebiliyor ama belli bir süreçten sonra da artık üretilmesi ve yapılması gerekiyor. Konut da bunlardan bir tanesi ve bunlara bağlı olarak diğerleri de. Burada tabii bizler de planlamamızı yaparken belli bir oranda ilk çeyrekte, ilk yarıda içerideki bütün düzeni sağlayarak, çok fazla yatırım yaparak diyemeyeceğim bu yıl bunun için ama geçtiğimiz yıllarda tam tersiydi. Bu ilk yılın ilk yarısını biraz daha kendi içerisinde firmaların kendilerini geliştireceği, Ar-Ge yapacağı bir süreç. Ondan sonraki süreçte de evet daha fazla üretim yapıp daha fazla ihracat yapacağı bir yılı olacağını düşünüyor. Çünkü yakın coğrafyada da yaşanılan bazı süreçler Türk ihracatçısının bu manada başka pazarlara, yeni pazarlara da hızlı bir şekilde adım atacağının göstergelerini aslında yaşıyoruz. Bu manada ikinci yarı bizler için çok çok daha efektif ve daha hızlı bir yıl olacağını ifade edebilirim.
Suriye'den olumlu etki beklediğinizi anlıyorum. Suriye'deki gelişmelerden ve orada Türkiye'nin yeniden yapılandırmada hemen tüm sektörleriyle ana aktörlerden biri olacağı öngörüsüyle söylediğinizi düşünüyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen. Ve bu çerçevede yıl sonu ihracat hedefi sektörün nedir?
Estağfurullah. Tabii burada yakın coğrafya olduğu için ve yaşanılan süreci hep beraber takip ediyoruz. Dolayısıyla yeniden inşa edilecek bir ülkenin ilk etapta sınır komşusu, belli noktada bazı bağlarının olduğu ülkelerle ticaret yapıyor olması gayet normal. Bunu Kuzey Irak'ta yaşamıştık zaten. Benzer ihtiyaçlar ki bugün de en fazla ihracatı yaptığımız nokta Kuzey Irak. Dolayısıyla benzer şeyler Suriye'de neden yaşanmasın? Bu bütün ihracatçının ve hem duygusal manada hem maddi manada aslında bu ülkenin çok hızlı bir şekilde reaksiyon göstererek şirket sahiplerinin, üreticilerin bu coğrafyada olup hem o ülke lehine hem ülkemiz lehine dönüşeceği günü, süreci yaşıyoruz. Bu da aslında çok çok ütopik bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu her iki ülkeye de fayda sağlayacak bir süreci yaşayacağız.
Yıl sonu beklentiniz ne ihracat için sektörün?
Evet, yani yaklaşık 6 milyar dolar, 5,5-6 milyar dolar civarında olacağı bekleniliyor. Bu dediğim gibi daha önce de %15 bandında büyüyen bir sektör geçtiğimiz yılla bu yıl arasında çok büyük bir farklılık olmadan aslında ihracat rakamını korudu. Bu bahsettiğimiz coğrafyada da oluşacak yeni hamlelerle bu rakam yine 6 milyar dolar civarlarında olacağını umut ediyoruz.
Son olarak Olgun Bey, istihdam başlığında konuşarak noktalayalım. O tarafta görünüm ne, beklentileriniz iyimser mi, kötümser mi?
Tabii ülkemizde aslında nitelikli personel bulmak zor. Her zaman ihtiyaç var. Bu ülkede üreten, tüketen toplum olduğumuz kadar üreten de bir toplumuz. Sektör adına bunu söyleyebilirim. Her geçen gün ustaya ulaşmak, nitelikli usta bulmak ve hatta yetiştirmek zorlaşıyor. Bu manada aslında bizler istihdama daha fazla katkı sağlamayı arzu eden bir sektörden geliyoruz. Çünkü emek yoğunlu bir sektörüz. Bir ürünü ortaya koymak açısından daha fazla tabii ki burada CNC diye tabir ettiğimiz bilgisayar kontrollü makineler, dünyadaki teknoloji neyse ülkemizde de aynıları var. Ama daha çok dokunarak ve ona bir şekil vererek oluşturulduğu için emek sektörüne dayanıklı, yönelikli bir sektör bizim sektörümüz. Bu manada sektörümüzün her zaman nitelikli personele ihtiyacı var. Bunun için de hem STK'ların hem derneklerin oluşturmuş olduğu çalışmalarla neler yapılması gerektiğine dair çalışmalarımıza yetkililere iletmeye gayret ediyoruz.
Olgun Sağlam, çok çok teşekkürler. Katıldığınız, katkınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum Zeynep Hanım.
İyi akşamlar.
Rica ederim.
Burada kısa bir araya gidelim. Aranın ardından 60 dakika yeni konuklarla devam edecek.